Haşmet Babaoğlu, sevginiz de bu kadar baştan savma ve çıkarcı. Malum liste yine ortalıkta gezmeye başladı. Hani Atatürk'ü nasıl övdüler listesi var ya o. Bazen Dünya Atatürk için ne dedi başlığıyla sunulduğu da oluyor. Resmi kurumların sitelerinde, şirket bültenlerinde, gazete sayfalarında, okul sıralarında el üstünde tutuluyor ama tuhafıma giden şey şu ki, kimse bu ne yalapşap, ne gereksiz, ne uyduruk bir şey diye sormuyor. Yapmayın kardeşim. Mustafa Kemal'in hatırasından da mı utanıp sıkılmıyorsunuz? O listedeki Profesör Sekretan kim? Profesör Morf neyin nesi? Hani hayatınızda ona buna burun kıvırmaya bayılıyor, önünüze çıkana sen kimsin diye horozlanıyorsunuz da bu listedekilere bakarken hiç mi sormuyorsunuz? Madem söyledikleri önemlidir, kimdir yahu bu adamlar? Bu ülkenin kurucu liderinin hatırasını ne idüğü belirsiz bir Polonya ceridesinin zamanında ettiği iki satır lafa bakarak mı değerlendireceğiz? Kim olduklarını merak edip adlarını doğru düzgün yazmaya bile yeltenmediğiniz bir takım ecnebilerin övgüsünden bize ne? Roosevelt, Churchill gibi birkaç kişiyi çıkartın. Listenin gerisi çöp. Bir batılı demiş ya bu sözleri, ötesine ne gerek var kafasındalar. Düşünün artık, nasıl bir ezikliktir bu? Hele o Fransız Başbakanı Briand tanımlaması vardı ki, her gördüğümde gülerim. Adamın ön adı Aristide'yi yazmaya üşenecek kadar baştan savmacılar. Mustafa Kemal'e sevgi ve ilgileri de öyle aslında. Tabii bizim Atatürkçüler bu söylediklerimi hiç tınmayacak. Yıllardır çocuklara kompozisyon ödevi olarak verdikleri yetmiyormuş gibi, şimdi de bu listeden sosyal medya mesajları çıkartıyorlar. En son Instagram'da şöyle bir şeyle karşılaştım. Atatürk'ün hayatını kaybettiği gün bir İtalyan radyosunun anonsu. Sezar, İskender, Napolyon ayağa kalkın, büyüğünüz geliyor. E işte, çocukluktan öyle yetiştiriyoruz ki o tarihte İtalyan radyolarının faşizmin en güçlü propaganda aygıtları olduğunu, böyle sözlerin ucunun nerelere gittiğini bilemeyecek kadar cahil yetişkinler bunlar. Çok açık ki halkın Mustafa Kemal'e yönelik tertemiz sevgisini Atatürkçülerin arkaik ve ezik bilincinden kurtarmak için daha çok zamana ihtiyaç var. Haşmet Babaoğlu, Sabah.